Ben SercanKA. Yalnız adam. Bu şarkı Adana'daki kardeşlerime armağan olsun. Paramparça bir şekilde yaşıyorum bu hayatımı. Gülmek için sebep, ölmek için yarın kalmadı. Çünkü zor durumdayım, çünkü gelip sarmadı. Her gecenin sabahını kabus olup yaşardı. SercanKA. Elimde papatyalar solup gider. Aşık olursun birine, o da hayatını siker. Nasıl bir düzen, neden üzeni sevdiler her zaman. Sevme çocuk ölürsün, ağır gelir kalbe kefen. Elimde bir neden, ölmek için zaman yok. Duygularım çok karışık, bir parça huzur yok. Artık ölmek istiyorum, yaşamak için sebep yok. Bileklerimi bağlasan da yazmam için sebep çok. Ağlasam da dönme geri, ölsem de görme beni. Kimse eceliyle ölmez, vardır bir katili. Sahibi. Duygularım paramparça şahidiyim. Yaşarken ölen bütün duygularımın katiliyim. Ağır geldi görmediğim bir bok kalmadı anne. Hayatımda tek beyaz saçlarımın içinde. Bir mutluluk kalmıyor, anlarsınız ölünce. Kalbin artık yaşayamaz bir orospu sevince. Ellerinde bir sigara, duman doldu ciğerleri. Belki kırılmasaydık umutlar yeşillenirdi. Kırdınız bu kalbimi, bir gün ölmeyecek gibi. Yaşamak için yalvarmam, zaten öldü hisleri. Yoruldu, benim umudum da kalmadı. Şu kahpe hayatta bir tek annem kıyamadı. Kaç gece sarhoş olup kapıya öyle dayandım. Hiçbir zaman gelip bunu benim yüzüme vurmadı. Sokaklar, caddeler elleriyle ittiler. Önce umut verip sonra siktir olup gittiler. Şikayetçi olmadım, vermedim dilekçeler. Sarıl bana, doğru kişinin tek yanlışı desinler. Yak bir sigara öldür, ciğerlerimi söndür. Ya güldür ya da gelip beni sen öldür. Ölmesem süründürür, ben öyle aşka düştüm. Senden sonra dokunduğum her kadını üzdüm. Bilir misin beş yıldır savaştığım hayatı. Artık imkansız bir şey küllerinden doğması. Derindesin metrelerce, kalmadı hiç aklı. Kalbime de dokunsan kalmadı hiç hatrın. Bembeyaz bu sayfalar, geçirdiğim travmalar. doksan dakika boyunca beynimi boşalttılar. Bilir misin hiç yaşarken gördün mü ecelini? Anlarsın üstüne düştüğünde bulutlar. Sabaha kadar içmiyorum, toparladım kendimi. Anama sorup duruyorlar, oğlun bunu yendi mi? Yendim. Düştüğümde hiç kimseyi göremedim. İşte bu yüzden anne kaldırdım düşenleri. Kim koyar bir sigara parası cebine söyle. Söyle. Sana layık olamadım, affet anne. Belki bir gün düzeliriz, yeter ki sen üzülme. Adam gibi yetiştirdin, gurur duydum sayende. Affet anne.